Kocanın ev masraflarını karşılamaması durumunda kadın ne yapar? Doğru mahkemeye gider. Hakkıdır. Koca vermiyorsa ne yapacak? Mahkemeye gidecek. Hakim, yani İslam hukukuna bakan oradaki kadı efendi, hakim efendi durumu araştırır. Kocasının geçim durumu, zenginlik, servet durumu, ona göre bir nafaka verir. Bunun belirlenmesinde karı kocanın mali durumları, sosyal durumları dikkate alınır elbette. Kadın takdir edilen nafakayı gerektiğinde icra yoluyla da alır. Takdir edilmiş, hakim hükmünü vermiş ama erkek nafakayı teslim etmiyor. Bu sefer de icraya verir. Buna rağmen vermiyorsa hapse gider. Özgürlüğünü kaybeder. Ama fakir, çaresiz ise bu adamı hapsetmenin hiçbir manası yok. O hapsedilmez. Ona mühlet verilir. Çünkü orada bir çaresizlik var. Kur'an-ı Kerim dara düşen borçluya eli, eli efendim iyileşinceye kadar, genişleyinceye kadar süre tanımayı tavsiye ediyor zaten. Karı koca nafaka borcu ve miktarı üzerinde anlaşmamışsa veya hakim tarafından takdir yapılmamışsa taraflardan birinin ölümü, boşanma veya kadının itaatsiz duruma düşmesi ödenmeyen nafakaları düşürür. Ölmüş adam, alınacak bir şey yok yani. Birinci, kadının mali hakkı mehir. İkincisi nafaka hakkıydı değil mi? Üçüncüsü mal ayrılığı rejimi. Bundan kısmen bahsetmiştik ama müstakil bir başlık altında görelim gene inşallah. İslam'da genel olarak eşler arasında mal ayrılığı ilkesi vardır. Erkeğin malı erkeğindir, kadının malı kadınındır. Kadın kendi malını evine, kocasına, çocuklarının nafakasını harcamak mecburiyetinde değildir. Demin söylediğimiz gibi harcarsa sevap kazanır. Kadın geliri olduğu takdirde bu harcamaya zorlanamaz. Zenginsin, sen de katıl bu bütçeye denemez. Eh, gönüllü katılırsa ne ala.
Kadın dilerse aile fertlerine gelirinden yardım eder, dilerse hiç karışmaz, bütün malı kendisinin olur. Bu arada babasından veya kendisinin kazandığı ticaret, şu bu, el işiyle kazandıkları varsa e, biriktirir. Yani harcamak mecburiyetinde değildir kadın. Kocasına ödünç vermişse gidip kocasını tekrar vermek zorundadır. Ev yaptırıyoruz, senin de katkın olsun, elinde paran var, altının var, ver şunu diye kadından alsa, kadın da verse bu da bir borç hükmündedir. Ya ödenecektir, ödenecek bir durum yoksa ödeyemezlerse çocuklarına, mirasçılarına vakti saatinde duyurmalıdırlar. Çocuklar, ben ölürsem malımdan mesela annenizin yüz gram, iki yüz gram bu evde hakkı var. Miras payının dışında önce bunun hakkını verin, ondan sonra mirasından verin. Çünkü kadın kocasından aynı zamanda mirasçıdır değil mi? Oradan para alacak. Ha, ona hiç karıştırılmadan önceden kadının bu kocasına borç verip de alamadığı para çıkarılır. Aynen başka borçlar gibi ona teslim edilir. Geri artanından neyse miras bölüşülür. Peki evlilikte kocanın hakları nelerdir diye bir soru sorulmuş. <laughs> Cevap, kocanın karısı üzerinde miras dışında bir mali hakkı yoktur. <laughs> Bir hakkı varmış. Nedir o da? Kadın ölürse karısı ona mirasçı oluyor. Kadın kendisine ait bir evi ikametine tahsis etmesi için kocasına kiraya verebilir ve aslan gibi kira parasını alır yer. Karı kocanın birbirine karşı sevgi ve saygıyla davranması karşılıklı bir borçtur zaten.
Hocam biraz bizden, bizden tarafı.
Yapılacak işlere gelince onu da biraz evvel söylemiştik. Genellikle evin iç işleri kadına, dış işleri de erkeğe ait olur. Bir kadın vefat ettiği zaman kocası çocukları yoksa kadının malısının ne kadar alır? Yarısını değil mi? Bir bölü iki. Yarısını alır.
Çocukları varsa, oğlu varsa, kızı varsa, oğlunun kızının çocukları varsa o zaman dörtte birini alır. Kadın da bunun bir kat fazlasıdır. Yani rakam olarak. Kocası öldüğü zaman kadın, çocuk çocuk yoksa dörtte bir, çocukları varsa sekizde bir miras hakkı alır. Demek ki e, evliliklerde mali haklardan bir tanesi de miras olmaktadır, gelir olarak. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde burada bitirelim inşallah. Daha sonra kocası vefat eden bir kadının ne gibi hakları olabilir veya çocukların hakları varsa anne babanın bizde hakları var mıdır geçim, yakın akrabaların hakları, bunları da ileriki derslerimizde görürüz inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.